Selam. Bütün tırnak artistlerin böyle süslediği püslediği tırnak laminasyonu başlığı adı altında dip dolgu işlemimize başlıyoruz.
Tırnak laminasyonu.
Öncelikle tırnağımızı söküyoruz yavaş yavaş. Eminim hepiniz nasıl söküm yapıldığını biliyorsunuzdur. Bunu tek tek anlatmama gerek yoktur diye düşünüyorum. Ama isterseniz bunun için ayrıca bir video çekeriz. Burada söküyorum gördüğünüz gibi. Hala söküyorum. Önce aşağıya doğru, sonra sol, sonra sağ, sonra dipleri yavaş yavaş geçiyoruz. Yüzeysel de anlatmış bulundum. Hadi yine iyisiniz. Birazcık susayım burada bence. Bu işlem bakın çok önemli. Sağdan sola. Burada tırnağın şeklini veriyoruz. Küt yapacağız törpümüzü. Tırnağın üzerine hafif bir törpü geçeceğiz ki o bir önceki freze işleminden kalma pütürlükler gitsin. Bize böyle düzgün bir tırnak zemini çıksın. Burada maniküre tam olarak hazırlamış oluyoruz tırnağımızı. Bu esnada benim kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Heh, şimdi gelelim en önemli kısım, manikür. Sol taraftan yavaşça aşağı çekiyoruz. Sonra cihazımızı sağa çevirip sol başlangıç noktasından yavaş yavaş sağa doğru aşağı çekip en son ters bir hamle yapıyoruz. Eti kaldırmış oluyoruz burada. Makasımızı yavaş yavaş minik minik kesiyoruz. Makas manikürü bence pens maniküründen daha şık oluyor. En azından kılçıklanmalardan sonrasında yaşanmıyor. Bunu da bitirdik. Şimdi ikinci maniküre geçiyorum. Ben her zaman çift manikür yapıyorum. İçeride kalan diğer kütiküller de böylelikle gitmiş oluyor. Daha temiz bir görünüm sağlıyor. Gördüğünüz gibi. Primer'ımı sürdüm. Şimdi base katımı sürüyorum. Base katta e, ete değmeyecek. Tırnakta herhangi bir açıklık kalmayacak arkadaşlar. Yoksa tırnağımız hava alır. Her yerine iyi bir şekilde sürdüğümüzden emin olun lütfen. Gerekirse kıl fırça kullanın bu aşamada. Jelime geçtiğim zaman e, çok ince bir tabaka jel sürüyorum ki topak halinde aldığım jeli burada rahatça yayabileyim üzerine. Şimdi bakın çok küçük. Burada fırça kesinlikle tırnağa değmeyecek. Yavaş yavaş hareketlerle aşağıya çekiyorum jeli.
Çok küçük hareketlerle çekiyorsunuz ama bir taraftan da çok hızlı olmanız lazım. Yoksa e, havanın etkisiyle jel yayılma yapmaya başlar. Can dostumuz kıl fırçamız yine devreye giriyor. Gidebildiğimiz kadar derine gidiyoruz burada ama ete değmiyoruz kesinlikle. Ete değersek jel o yöne doğru akmaya devam eder. Bakın fırçayla yavaş yavaş var olan tırnak yapısını kapatıyoruz. Aynı şeyi diğer tarafa da uygulayacağız. Bunu pek çoğunuzun yapmadığını biliyorum ama kesinlikle elinizi buna alıştırın. Alıştırmak biraz zaman alır. Pes etmeyin burada. Şimdi tırnağımın şeklini vereceğim. Bakın hatta ete değdirdim. Hemen aldım onu. Tekrar ince fırçayla geçiyorum. Kesinlikle et üzerinde o kalmasın. Fazla jelimi toparlıyorum üzerinden. Kalmasın üzerinde. Törpüyle uğraşmayacağız çünkü bu yaptığımız işlem törpüsüz işlem. Çevirip tam şeklini ayarlıyorum tırnağımın. Birazcık bekleyin burada. Jel toparlasın kendini kenarlardan orta noktaya doğru. Yavaşça dibe doğru kaydırın. Bunu pek çoğunuz yapar zaten. Hepiniz bilirsiniz diye düşünüyorum. Son bir kez üzerinden geçiyorum ve bitireceğim. Açık bir yer kalmasın. Yani orta nokta ile dip nokta uçlar hepsi aynı renk, aynı eşitlikte olması önemli. Kurutma işlemimizi yapıyoruz altmış saniye. Son bir kez kenar törpülerden geçiyoruz. Üzerini bufflıyorum burada arkadaşlar. Buff önemli. Törpü yapmıyoruz, buff yapıyoruz. Törpüyle harcayacak zamanımız yok. Şimdi frencini çekiyorum. Neon bir renk seçtik biz. French teknikleri çok fazla. Benim kolayıma gelen alta düz bir çizgi çizmek, orta noktadan bir eşit ayırmak tırnağı, sonrasında kenarlardan çapraz bir şekilde bantlar çekip içlerini doldurduğum zaman bence çok güzel bir French oluyor. YouTube'da buna benzer çok fazla video görebilirsiniz French'lerle alakalı. Ama bu benim kolayıma geliyor. Siz nasıl rahat ediyorsanız öyle French'inizi yapabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrar ediyorum. İçerikleri birlikte belirleyebiliriz zaman içerisinde. Birazdan size harika bir püf noktası söyleyeceğim. Bekleyin. İzlemeye devam edin.
French'i bitirdikten sonra e, buradaki işlemi atlamışız. E, kuruttuktan sonra siliyoruz. Sildikten sonra ince bir törpü geçiyoruz. Uç törpü. Ondan sonra top katımızı sürüp kapatıyoruz arkadaşlar. Böylelikle uçlardaki french atma yapmıyor. French ve jel arasında katman farkı olacağı için top katta ters çevirip vurma işlemi yapıyorum ki otursun tam olarak. Böylelikle dalgalanma yaşamazsınız. Bakın bu da bir püf noktası. Finalde çok güzel oldu tırnaklarımız ve Özlem Sözüak el bakım yağları E vitamini içeriyor. Instagram üzerinden ya da Trendyol üzerinden alım yapabilirsiniz. Güzel günlerde kullansın sevgili danışanım ve bence harika oldu tırnakları. Tabii ki hatamız kusurumuz varsa affola, güzel ve kötü önerilerinize açığım. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.